Almina, Almina kızım çabuk gel buraya.
Efendim baba, efendim, efendim.
Kızım uzaylılar gelmiş. Almina.
Uzaylılar mı?
Almina.
Uzaylılara bak. Çok büyükler.
Almina UFO. UFO'ya bak Almina.
Oo, ışık çıkan UFO. Bir de uzay gemisi gibi bir şey var. Aha.
Almina baksana çok korkunç kızım.
Oo, oo, bir tane de robot var.
Bak orada bir hareket ediyor. Almina gözüne bak Almina.
Baksana. Çok büyük, şu beyazlı çok büyük.
Almina çok büyükmüş. Almina ne yapacağız biz?
Bilmiyorum baba, ne yapacağız acaba?
Kızım.
Biz ne yapacağız? Bunlar nereden girdi acaba?
Biz hemen Almina. Köşeye saklanalım kızım. Oğlum kaslıymış.
Evet. Evet, bu kaslı bizi dövebilir baba.
Kaslı.
Aa baba.
Almina bizim burada silahlarımız var. Çabuk silahlarla ateş edelim.
Aa. Baba.
Ateş et Almina, ateş et.
Baba bir şey diyeceğim.
Yağız Alp iyi misin oğlum? Yağız Alp uzaylılar bastı evi.
Yeah.
Yağız Alp, Yağız Alp çabuk gel. Gel gel oğlum gel. Uzaylılar bastı.
Baba bunlar çok büyük.
Almina ateş et. Öldürün onu. Yağız Alp gitme oraya Yağız Alp. Götürecekler seni Yağız Alp.
Ya da.
Çabuk gel buraya. Yağız Alp.
Oo baba şu aa baba şu kaslı olan bizi dövüp şu UFO'ya.
Kaslı olanı ateş et. Kaslı olana.
Evet.
İki taraftan da sardılar bizi.
UFO'ya bizi
Nereden kaçacağız?
bilmiyorum baba. Acaba şu UFO'yla bizi
Şu hareket edene bak Almina.
Baba polisi mi arasak?
kaçırabilirler.
Polisi arayalım oğlum, gelsinler çabuk. Almina sen polisi ara.
Tamam. Alo polis.
Polisi arayalım, polisi arayalım gelsin.
Evet. Alo polis mi? Bizim ev uzaylılar bastı. Ha?
Yağız abi seni zehirlediler mi oğlum? Niye öksürüp duruyorsun?
Tamam gelin, evet.
Ateş et oğlum, ateş et.
Tamam tamam. Polisler geliyor baba.
Almina UFO'ya bak, gel gel diyor. Bak uzaylıya bak, gel gel diyor ağzına bak.
Evet. Evet gel gel diyor.
Bak bak Yağız abi bak oğlum çok büyük.
Allah.
Bak hareket ediyor bak bir tanesi.
Ya bunlar ne yapıyor? Evet şu robotluyu vurun. Ben de şuradaki kaslıyı vuracağım.
Evet. Bak bak kaslıya bak, kaslıya bak. Vurun vurun onları.
Bunlar baba bunlar mermi işlemiyor.
Almina şuna bak kızım çok büyük.
Evet çok büyük.
Arkadaşlar
Kel çok büyük kafaları var.
Arkadaşlar nasıl öldüreceğiz?
Çabuk ateş edin, ateş edin.
Bilmiyorum. UFO, UFO, UFO'yu.
Yağız abi, Almina sopayla vur kızım al. Al sopayla vur.
Evet. Baba ama çok korkuyorum ben.
Vur vur.
Baba.
Gel gel kızım çabuk seni yiyecek gel. Götürecek seni.
Baba saldırıyor bu.
Evet evet polisi aradın mı?
Bak. Evet.
Evet polisler gelecek bizi kurtaracak arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer ben sizi like etmeyi ve kanalıma abone olmayı sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoda da uzaylılar geldi.
Kalp kalp içinde kal.
Kalp kalp içinde kalın. Biz şu uzaylıları, evet uzaylıları da biz döveceğiz arkadaşlar.
Uzaylılara kalp yapıyor Yağız Alp. Evet kanalımıza abone olmayı arkadaşlar.
Polis de gelecek biraz sonra uzaylıları götürecek.
Evet hoşçakalın.
Hoşçakalın.